Günaydın. Buradaki üzümlerim biraz fazla kurumuşlar. Ama yine de üzüm dediğim gibi çok fazla su istemiyor. Birazcık onları sulayayım dedim. Domates toplayayım sabah kahvaltısı. Yine serin sabah. Son birkaç günden beri serin oluyor hava. Ne yapıyorsun Özgür?
Bir iskele yapacağım. İskelenin üzerine çıkacağız.
Evet.
Hı? Onu çivi verir misin biraz? Teşekkür ederim usta. Verdin mi bana? Usta.
Kurbağa pulu.
Küçük usta bana çivi verdi.
Eve geldi mi? Şöyle güzel bir güveç yapalım. Çin'in sebzesiyle şöyle bir biber salçalı soslu. İyice özlemiş. Deniz, ateş hazır mı? Şimdi yakıyorum. Hatta çekil oradan. Ay, Ege abi atıyor bak. Vay. Denemeleri. Deneme 2.
Evet.
Ege hedefin. Ay. Ay. <laughs> İskele hazır. Şöyle. Oo, çok güzel. Şişelerimi boyamaya başladım. Şunlar çok güzeldi. Gülüş. Evet. Harika. Ne güzel bir sarı.
Matkap alabilir miyim ben? Nereden tutabilirsiniz?
Kitaplarım biraz güneşte kalmış ama okumadığım hala kitaplar var. Bu da gerçekten güzel bir kitap, tavsiye ediyorum. Ayşe Kulin'in. Rüzgar, Gülüş, Salıncak, kitap.
Alan mı?
Baktın mı? Kızım şu uca basmayacağız.
Evet, baktım. Tutabilir mi? Kucağıma.
Alana şimdi bir yalıtım malzemesiyle sarıyorlar. Kaplayacak Özgür. İçeriden de eli görünüyor. Zımbalıyor. İnce bir kumaş. Daha sonra çıtalarını takacak. Çıtaların arasına da strafor takıp işte belirli bir milimde yalıtım sağlamak için. Daha sonra da üzerine ahşaptan giydirme yapmaya başlayacak. Hani durabileceğim hiçbir yer yok. O yüzden çekemiyorum. Aleyna, bu kimin pastası?
Deniz'in pastası.
Kutlayamadığım doğum gününü. Ay Aleyna, mükemmel olmuş. Vay. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bakalım bu mutfakta daha neler yapacağız kim bilir. Değil mi? İyi temizledin ama biz yine karıştırdık. Kalabalık aile olunca hiçbir yer düzgün durmuyor. Ay çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Buraya geldim çünkü Özgür yavaş yavaş o dış cephenin şeylerini döşemiş, bakın şurada. Yalıtımını yapıp üzerine çok güzel bir ahşap kaplama malzemesi var. Onu yapacak. Bu Merhaba. Yine kazanlar kaynamaya başladı. Kavanozlarımı kaynatıyorum. Birkaç tane biber vardı. Onlarla turşu yapacağım, işte biber turşusu. Toplandıkça turşu kuruyorum. Olgunlaştıkça şu biberler epey bir büyümüşler. Bunları dilimleyeceğim şimdi. Sarımsaklarım bu şekilde bekliyor. Hava inanılmaz güzel esiyor.
Başlamışlar. Biraz geç oldular ama fasulye genelde soğuk sever. Hava soğuduğunda çıkmaya başlar. Gayet güzel görünüyor. Patlıcanlar güzel bu sene. Sanırım bu taraf, bu yön patlıcanlara iyi geldi. Böyle her sene her şeyin yerini değiştirmek gerekiyor. Bakalım. Domatesler kızarmıyor bir türlü. O kadar sıcak olmasına rağmen. Tam okul açılıyor. Benim en çok işimin gücümün olduğu zamanlarda da bunlar sağ olsunlar. Hepsi bol bol kızarmaya başlıyor. Ben de onları işte kavanozluyorum, bir şeyler yapıyorum. En çok işin olduğu zamanlar yine çok işin başladığı zamanlar olmuş oluyor. Biraz iklim aslında çalışma saatlerine uymuyor.
Aslında hiç görünmeyebilir de zımba. Ölç oğlum.
İlerlemiş bayağı bir. Çok güzel oldu ahşap. Ahşap sizce bu renk mi kalmalı? Yoksa kahverengileşmeli mi biraz? Ben pencereler koyu ahşap, otelden çıkma pencereler çok tatlı, böyle eski. Bu yüzden de bunun beyaz olmasını istemiştim. Ama bu da çok tatlı duruyor ya. Gerçekten. Ah, bu sefer <laughs> rüzgar çok güçlü. Ay ne güzel olmuş. <sighs> Çok komik ya Deniz. Kaçınca uçurtması. Bakalım Aa. Ay gerçekten uçtu. <laughs> Bu sefer. Ay tellerim takılıyor. Çok mutlu oldular. O kadar uçurdu. Ay bakayım, almaya çalışıyorlar. Tüh.
Evet. Ahşap evimiz kaplaması. Şöyle ön tarafı bayağı bir bitti. Evet. Buraları ahşap kaplama yaptın Özgür.
Ahşap yapıyoruz. Sen bana yardım edecek misin?
Atlas çekil şuradan.
Şunu tut bana ve bana vereceksin, tamam mı?
Hı.
Tuttun mu? Ben çıkınca bana ver, tamam mı?
Hı.
İki eline tut. İki eline tut.
Güçlü güçlü tut.
He.
Aferin. Heh.
Tamam. Ver bakalım.
Bir minik yardımcın sana çok yardım ediyor.
Gel.
O olmasa hiç yapamazdın sen. Ay aferin sana. Amca gelse de şurada otur çay içeceğim ben diyordu. Bir an önce gelsin. Hemen gelsin. Hemen verin dizeleri. Oo, çok sağlam.
Bir tek şurada bir.
Şu kapıyı da Özgür yapmıştı. Aşağıda duruyordu bu. 3 bölmeliydi ama şimdi 2'ye düşmüş.
Bak şuralar. Şimdi pencereyi takacağız.
Tamam, onu ben çok merak ediyorum. Hatta sen git. Renginden filan anlaşılır. Antika yani. Çok tatlı bir pencere. Bundan 4 tane bulduk. Diğerlerinin parçaları vardı, yakmışlardı. İnsanlar.